Aile büyük final bölümüne doğru gittikçe yaklaşıyor. Her bölümünü ayrı bir heyecan ve bir yandan da final olacağı için buruk hüznüyle izlediğimiz dizinin sonu için mutlu ve mutsuz kısmında yer alan ikişerden toplam 4 konu başlığı içeren senaryo ihtimallerini detaylıca konuşacağız. İşte aile analizimiz sizlerle. Bir kötü bir de iyiden gidelim. Mutsuz edecek olan gelişmenin başında önümüzdeki bölümde Leyla Soykan'ın ölüm senaryosunun işlenecek olması geliyor. Geçtiğimiz bölümde bir sahnesini bile göremediğimiz Leyla'nın 29. bölümde hem çocuklarıyla olan iletişimini hem de Cemre ile olan yurt dışı planını izleyebiliriz. Hatırlarsınız ki hemşire Cemre uluslararası sağlık personeli alma programına başvurmuş ve kabul görülmüştü. Cemre Leyla'nın yanında gelmesini istemişti fakat Leyla kabul etmemişti. Bu olayla ilgili yeni sürprizler yaşanabilir. Leyla çocuklarıyla ve sevdiğiyle birlikte yepyeni bir hayatın hayaliyle yurt dışına gitmeyi düşünebilir. Fakat Leyla Soykan'ın hiçbir hayali gerçekleşmeyecek. Büyük ölçüsü acılı geçen hayatının Arnavut karakteri tarafından sonlandırılması bekleniyor. Şimdi de güzel konulardan bahsedelim. Yağmur ve Bedri'nin düğünü. Bu iki gencin istikbal hayali final bölümüne saklanan düğün sekansıyla kutlanacak. Aile dizisi düğünle final yapmaya hazırlanıyor. Yağmur ve Bedri'nin sağ salim bir şekilde saadete kavuşacaklarını düşünüyorum. Soykanların laneti bu ikiliye bulaşırsa açıkçası şaşırırım. Çünkü bu ikiliden mutlu bir gelecek görüyorum. Bir diğer sevindiren gelişme bebek. Hatta bebekler. Devin ile Aslan'ın azimle verdiği büyük mücadele karşılığını bulacak ve final bölümünde Asdev'in bebeği doğacak. Yalnızca onların değil, çiçeği burnunda çiftlerden Ekrem ile Elif'in de bebeği doğacak. Kısacası 29 bölüme kadar izleyicisine dramatik sahneler yüzünden duygusal anlar yaşatan aile, finale özel içimizi ısıtacak sıcacık sürprizler hazırlıyor. Ailenin finali bunca zamandır çekilen cefanın artık sefasını sürdürmeyi planlıyor. Ama tabii ki yine bir ama olacaktır. Sonuçta hasım çok. Arnavut karakterinin Leyla Soykan'ın ötesinde bir tehlike yaşatacağını pek düşünmüyorum. Fakat Ferman'ın cephesinde su bulanık. Cihan'a ürkütücü bir gözdağı verdi. Ferman'ın ne kendi adına ne de ardında bırakacağı biri adına kaybedecek hiçbir şey yok. Bu da durumun ne kadar tehlikeli olduğunu ortaya çıkartıyor. Peki neler olacak? Şahsen Ferman'ın can yakmasını öngörüyorum. Önceden de dediğim gibi bir feda senaryosunun kapıda olduğunu ve her an ailesini korumak için Hülya veya Cihan karakterlerinden birinin kendi canını ortaya atabileceklerini söylemiştim. İşte bu senaryo her an Cihan karakteri üzerinden yaşanabilir. Ferman, Aslan'ı gözüne kestirdiği bir anda Cihan ile karşılaşabilir ve Cihan kendi canıyla bu planı bozabilir. Konunun bu yönde işlenmesi kuvvetle muhtemel çünkü Ferman ile Cihan'ın çok trajik bir ortak bağı var. O da ikisinin de hayattan hiçbir beklentisi yok. Artık onlar için ölüm de bir, kalım da bir. Bu yüzden ben Ferman'ın boyundan büyük bir işe kalkıştığı için öleceğini, Cihan'ın da kendi eliyle saldığı tehlikeden doğacak bir felaketi önlemek adına kendini feda ederek öleceğini tahmin ediyorum. Evet, tıpkı hayatın içinde olduğu gibi ölümler ve doğumlarla geçen bir analizin daha sonuna geldik. Sizlerin de görüşlerini yorumlara beklerim. İyilikle ve sağlıcakla kalın.